Sevgili arkadaşlar, bugün dört Eylül iki bin yirmi beş. Oğul dönemi bitti. Yalnız bugün kovanlarımın bir tanesinden oğul çıkmış. Bu ağaca konmuş. Şöyle göstereyim size. Yaklaşık bir buçuk çerçeve civarında tahmin ediyorum. Arkadaşlar, oğul dönemi bitti. Eylül ayında oğul çıkarma ihtiyacı hissetti arı. on çerçeveli sıkışık arılarım vardı. Zannedersem onlardan çıkardı. Geldiğimde bu ağaca konmuştu. Şimdi şöyle bir aparat hazırladım arkadaşlar. O aparatın içerisine görmüş olduğunuz gibi bir tane çerçeve koydum. Bu aparatı oğulun bulunduğu yere götürüp oğulu bunun içerisine alacağım. Daha sonra da arkadaşlar zayıf gördüğüm bir kovanla birleştireceğim. Çünkü bu aylarda pek oğul çıkmaz. Bir buçuk çerçevede oğulu da kışın bahara zor çıkarırız. Bu sebepten dolayı zayıf bulduğum bir kovanla birleştireceğim arkadaşlar.